Makyaj malzemesi adı saymaya çalışın.
Eyeliner.
Ben diyecektim bir
Ruj. Oje. Bir erkeğin gözünde kadınların kullandığı ürünlere bakmaya gidiyoruz.
Teyze de çok kötü baktı. <laughs> Bekçiler de öyle bakıyor bana.
Evet. Ne alaka? <laughs>
Diyorlar bazen böyle çok sevilen bir insanım galiba. Kimliğimi falan soruyorlar.
Ha, o zaman
Geçen Starbucks'tayım. Kadın öyle bir hayran kalmış. İsmimi sordu.
ama.
Söylemedim. Ut- utandım ben de.
Kendini hızlıca ele verme.
Söylemedim, kaçtım. Gösterip vermedim.
İşte bak.
Ya ya önceliği bittim ya.
Biz Londra'da yaşamıyoruz.
Nasıl Londra'da yaşamıyoruz? Adam niye ışıklara çıkıyor o zaman? Tamam. Hayır, adam şey yapıyor. Yalnız bir tane kadın geliyor. Burada çekim yapamazsınız. Hayır dur. O kendini şey olarak tanımlıyor.
Kamera.
Kamera ve videoları tanımlıyor lütfen.
<laughs>
Senin yaptığın çok ırkçı hareket diyor. Elde hep şöyle.
Sonra da hiçbir şey yapamıyorlar değil mi?
Hı.
Türkiye'de bunu yapsan döverler ama. Hadi gelin. Şimdi
Arkadaşlar adamın peşindeyim.
bu
<laughs>
bu e, kapatıcı arkadaşlar. Bunu yüzünüze fıs fıs sıkıyorsunuz.
Fıs fıs mı?
Evet, fıs fıs kapaklı. Bak. Fıs fıs. Kadın kulağını sıkıyor.
Kulağını hayır.
Siz kulağı kullanmıyorsunuz. Yüzünüze kullanın.
Kulağını, kulağını mı kapatıyor?
Kulağı şey du duymak istemiyorum.
Gel gezmeye devam edelim. Osman.
Şimdi üç tane ürünümüz var. Bu üç ürünün ne olduğunu bilmeden, hatta bilmiyoruz direkt, bunları tahmin etmeye çalışacağız. Gel.
Ne işe? Abi uhu yani. Yüz uhu sende.
Ben bunun e, makyaj yapıldıktan sonra yüzü yapıştırmak için olduğunu düşünüyorum. Ama elini makyajına süremezsin ki.
Ben bunun ne olduğunu biliyorum.
Neyi?
Ben söylüyorum.
Dinliyorum.
Anlatacağım kardeşim, uzaklaş da. Cosplay yaptın. Erkeksin, kadın cosplay yaptın.
Evet.
Tamam mı? Peruk taktın. Peruk böyle yüzünde kalması lazım. Böyle kalkülüm var, tamam mı?
O mu?
Hayır. Sus, ben anlatıyorum.
Hayır. Olmaz.
Ruju parmağını sür, oje olsun.
Yenildi.
Bir saç ürününü, saç şeyini, tamam mı? Kıl şeyini yüzüne yapıştırması.
Kardeşim, kaşla saç farklı şeylerdir.
İkisi de kıl değil mi? Ha göt kılı, ha yüz kılı. <laughs> Bu ne?
Ne kız?
Okuma yazıları.
Bu ben güneş kremi olduğuna inanıyorum.
Abi bu şey değil mi? Çilekli dudak şeyi.
Ben de öyle olduğunu düşündüm ama S P F on beş diyor, güneş kremli. Şimdi kim bildi? Bence ikimiz de bildik. Böyle öyle değil, öyle cahil. Ee, bu dudak e, parlatıcısı, hayır parlatıcısı.
Dudak nemlendirici mi? Nemlendirici bu.
Sürüyorsun parıl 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 diyor. Bilemedik.
Bilemedik mi?
<laughs> Peki.
Yok, bir şey yazmıyor ki. Çilek nerede yazıyor?
Çik yanak göz, bu göze sürülüyor.
Ne kadar inanarak boş konuşuyor görüyor musun?
Yanak diyor, göze diyorsun ya.
Göz kırptı.
Yanak ne yani ama ne?
<laughs> Parlatıcı.
Yanak, ben her şeyi yanağa sürerim yani.
Hayır, yanak parlatıcısı. Allık işte.
Allık nasıl allık ya?
Ha, bu bence ruj olmalıydı.
Şimdi arkadaşlar Kuzey bizim için erkeklerin bile giymek istediği o kilotlu çorabı, fileli çorabı bulacak.
Hayır.
Ben bir kere gelip almıştım. İddia kaybetmiştim.
Ayıp değil mi bu arada? Ben geliyorsunuz diye arkamda var kapı gibi. Neyse ya.
Ne bileyim biz... Gel Dyson deneyelim. Bu yeni şey çıkmış.
Hayır. O beni hiç daha demin gelecektim. Şimdi ben seni yalnız bırakacağım.
Ben bir kere zamanına girdim, ben buradan bir kere alışveriş yaptım. İddia kaybettim.
Ne aldın?
İçeri girdim, dedim ki bana uygun külotlu çorabınız var mı yaptım ben.
<laughs> Evet, şimdi makyaj malzemeleri denedikten sonra kesinlikle.
V markasından B markasına geldik.
Makyaj malzemeleri denedikten sonra şimdi kadın kıyafetlerine bakmaya geldik.
<laughs> Kuzey şimdi bu en büyük eteği bulacak, en güzel eteği bulacak.
Hadi.
Ben bunu giyerim abi, çok yakışır bana.
Erkek. Bunu mu?
Hayır bunu bu. Bu ne?
Hangisine takmak istersen.
Aha keko montu. Nay bin poşeti.
Tut.
Bizi K V K'da da içeri
Olmadı, olmadı. He? Olmadı, çıkar.
Hocam.
Gel koyalım. Tak.
Evet, iyi bir insan oluyoruz.
Düğünde bile giyilecek tişörtlerden.
Peki pembeli mi beyazlı mı?
Beyazlı. Abi sırtıma gelecek.
Olsun, ben önünden hayal sırtını önünden hayal ediyorum.
Sırtımı döneyim ben de o zaman.
Bence ideal. Değil mi yeter.
<laughs> Ne bu?
<laughs> Abi bunu?
Pijama mı abi?
Hayır. Normal elbise bu.
Ne bileyim abi. Ha bu Margot Robbie'nin şeyde giydiği kıyafetlerden.
Yapılmış bir şey bu. Kimi?
Ha abi günde, gündem bilen bilir yani, gündem bilen. Bir tane galada full transparantan kıyafet giyiyor. Kuzey sana hemen reçeteni yazıyorum. Günde üç saat TikTok, iki saat Twitter, bir saat Twitter'da insanlarla kavga edeceksin.
Kavga da var. Hadi iki montu girin, bunu da sen giy.
Bu da bana yakışır ama ha.
Bir şey diyeyim mi? Ciddiyle söylüyorum, yakıştı.
Ege kim ya? Aa, neydi? What? Ne? Duyamadım. Ne?
Çıkar.
Çıkmıyor oğlum, yardım edin. Etek yok ki.
Yok etek yok. Yok etek yok.
Gel bakalım.
Gel, nerede?
Hepsini tüketmiş. Dostlar biz burada o mükemmel eteği bulamadık.
Biraz da evet.
Erkek nüfusu hepsini salat hepsini tüketmişler.
Bakalım. Çok.
Aha farklısı var. Aha simsiyah. Aha lan ne kadar güzel bu.
Aha, Kaan kendine tişört seçti.
Tişört değil abi bu.
Gömleğimsi tişört.
Neydi? Sakın ceketimi çıkarabilir miyim?
Çıkartabilir miyim?
Hadi gidelim. Erkekler sıkıcı.
Bağımlılığım tuttu.
Erkekler sıkıcı, kadınlar.
Benim geldi yine alışveriş, alışveriş yapma isteği ya.
<coughs>
Helal helal helal.
Oha.
Şakasına yani iyileş diye.
Tuna tabu sordu ve deme içerim. Gel bak.
Aha Ebo neydi?
Ege bize e, sponsor olacak yakında.
Ege kombin.
Bu pembeli o pembe aynı renk değil.
O çünkü çok yıkanmış.
Ama bak şununla mı aynı?
Açmış oğlum, yanlış yıkamışlar.
Evet bak bu ikisi aynı, o yüzden.
Yanlış yıkamışlar çünkü.
Yanlış yıkadılar.
Yanlış yıkamışlar. Anlam öğretti bana.
Ha.
Biz bir dahakine... Arkadaşlar biz videoyu bir bakarız burada. Biz pazar saat onda geri geleceğiz.
<laughs> Yarın görüşürüz.
Çok insan var.
<laughs>
Utandık.
Gelecek kıyafet. Bunu giymemiz yok mu peki?
Lan ben giymeye geldim zaten. Senden bana ne?
Hadi.
Şeye benziyor.
Bülent Ersoy.
Çilek oldum.
Bana evet. <laughs> Buraları koymuyoruz, kestik.
Niye desem abla yakışmış mı bana? Giyerken o an giyecektim, sen abla gelse diyecektim. Yakışmış mı abla diyecektim.
Gelmedi. Ben, gelse ben sorardım biliyor musun? Hadi gidelim.
Ne bincikler gel hadi şuraya gidelim. Ya Tolga'ya mı gidelim, buraya mı gidelim?
<laughs> Hadi Tolga'ya uğrayalım, bu halimizi gösterelim.
Tolga'ya mı buraya mı? Tolga'ya mı buraya mı?
Birazcık da arkadaşlarımızla kaynaşalım. Merhabalar.
Merhaba.
Ne içersiniz?
Seni görmeye geldik sadece. Bir şey içmeyeceğiz.
Biz sadece seni görmeye geldik.
Olsun, ben size çilek vermek istiyorum.
Yok biz seni görmedim.
Çok teşekkür ederiz.
Sabunum düştü.
Tamam, çilek limon yapıyorum. Tabii amcamın tarlasından buraya getirtiyoruz.
Amcanın tarlasında. Adana'dan geliyor değil mi?
Adana'dan geliyor, evet.
Adana limonu.
Saf, orijinal.
Karamel daha güzel.
Afiyet bal şeker olsun.
Maili, mailini koy, mailine. Neyin aynısını yapayım ya?
Hızlı ol, hızlı.
Bu niye, bunlar niye böyle? Uçacak mı bunlar?
Düşüyor.
Şöyle şöyle. Penguen olmuş.
Aren böyle seviniyor biliyor musun?
Peki, peki. Ha tamam. Kadın kombini mi? Erkek kombini neden topuklu ayakkabı giyer diyecektim.
Evet, erkek değil Şimdi çünkü. Gel, güzel bir kombin hazırlayacağız, tamam mı?
Hazırladım, ben bunu seçtim.
Hayır, sen yapma bunu. Bir tane kombin hazırlıyorsun. Sonra ben de hazırlıyorum. Tamam mı?
Tamam hazırladım.
Hadi git. Koş.
Benim üç dakika
Bir tane başlatıyorum. Ya basma bir şeye.
<laughs>
<laughs> İşte böyle yarışamam. Koş.
Bakalım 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 bakalım. Ya böyle tek kıyafet seçerse bitti. Yakışmış. Şimdi güzel bir ne seçelim? Pantolon bulalım. Nereden bulabiliriz? Bu dokuda değil. Daha böyle takım elbise gibi olacak öyle. Aa bak. Kumaş. Böyle dokusu böyle olacak. üç dakikada kombin mi yapılır? Bak tam alt bu. Üstte de üstüne bir tane tişört alacağız. Ama ne? Bak yine hile yapıyor. Bu adam ben daha kombin yapıyorum. Kombin yapıyor burada. Şimdi kış geldi ya, biz şimdi tişört bulamıyoruz hiçbir yerde. Hepsini kaldırmışlar. Ne bu olmaz mı? Üç tane dene bakayım hepsini. Kuzey mi deneyecek hepsi? Doğru. Kuzey deneyecek. Kuzey gel. Dene hepsini. Hadi üç dakika var. Hızlı ol.
Buraya gideceğim.
Çılgınsın be.
Bana ne, nereye gidiyorsun? Git.
Aklımda bir şey var. Beyaz, siyah. Bak. Şu hoş duruyor, anladın mı? Ee, böyle altınımsı bluz arıyorum. Üst arıyorum.
Iy, hiç kombin yapamıyor ya. Iy, ıy, ıy.
Sen hazır kombin aldın, sus bir kere.
Leopold'e giysene Kuzey.
O, olur mu? Değil mi? Olur.
Bu ne ya? Yarısı yok bunun.
Bakayım. Oldu.
Bu defol ürün mü abi? Devamı nerede?
Beğenmedim bunu. Dur.
Tamam hadi hızlı ol, hızlı ol.
Çok uyumsuz, çok uyumsuz. Deri her şeye uyar. Deriyle beyaz. Buldum.
Hadi ya.
Tamam, yap bitti.
Kim için yaptınız? Ne için yaptınız? Onu söyleyin. Gençler daha çok iyi anlıyor.
Tamam, başkasına soralım o zaman. Arkadaşlar şimdi kombinimizi size yorumlatacağız. Çünkü buradaki hiç kimse kabul etmedi teklifimizi. Şimdi ben böyle bir etek e, seçtim. Deri etek. Deri her şeye güzel olur.
Iiii. Pardon.
Hain. Onun üzerine bir saniye. Onun üzerine şöylesinden güzel bir bluz. Hava ne çok sıcak ne çok soğuk. Öyle de.
Kuzey'e bu kombini iş yerine giderken yapıyormuş.
Burada e, burada altına bir çorap olmadığı için çorap alamadım. Kusuruma bakmayın ama bunun altına güzel bir çorap olacak. Bu ikili kombin ekstrası var bir saniye.
Atlet nerede? Ayıp değil mi? Üşüsünler mi?
Atlet yok. Bir de bakın böyle güzelinden bir deri ceket. Nasıl? Bunu e, lütfen yorumlayın. Kenarda, sağda, solda, altta, en kötü yorumlarda lütfen belirtin.
En kötü yorumları mı yapsınlar?
Kazanana ödül var.
En kötü dedin ya.
Hayır. Hangisini beğeniyorsanız dürüst olun lütfen. Teşekkür ediyorum. Gel buraya. Şimdi.
Ben insanları düşündüm. Şöyle bir ilk başta güzelinden bir kaban. Kasım geldi. Kasım Aralık ya. Kış ayına geldik. Üşür insanlar. Bu insanları düşünmez etmez. Bunu olmadı bu gömlek olacaktı. Gömlek bulamadım. Ama arkanızda varmış.
Şimdi kış geldi diyorsun, şey oldu diyorsun, bunu seçiyorsun.
Arkada olsa daha güzel olur. Tamam.
İçine bu incecik şeyi mi seçiyorsun?
Tamam. Beyaz buldum. Bulamadım.
Hasta mı olsun insanlar?
Bulamadım. Şurada gömlek vardı. Yeni gördüm. Keşke bu gömleği seçseymişim. Görüyorsunuz. Altını şöyle upuzun güzel bir klas bir alt. Bunu iş yerine git. Kahve içmeye git. Toplantıya katıl. İş görüşmesine katıl. Arkadaşlarını gez. Bozuntuya vermez. Bunu şu an Kuzey giymek istedim. Ben kulağıma fısıldadı. Siz duymadınız. Mikrofon kapattı hemen. Kaan dedi, Kaan dedi. Bu hani puanlama gerek bile yok. Hani bunu puanlayacak puan sistemi keşfedilmedi. Hani insan bakacak, aa demiş bu renk kombini diyecekler, dönüp bakacaklar.
Değil mi? Dönüp bakma garantili.
Gri diyecek, siyah diyecek, ne, ne alaka diyecek, dönüp bakacaklar.
Bak benimki burada duruyor hala.
Bak sen simsiyah giyinmişsin, kim bakacak?
Ne güzel mis gibi kombin.
Benimkine bak, bak rengarenk, dönüp bakıyor.
A doğru.
Gökkuşağı gibi adamım.
Değil mi?
Rengarenk bir insan.
Nereye gidiyoruz? Gidiyoruz.
Hadi gidelim arkadaşlar, bugün Kuzey'i yendim ben.
İçimde bir burukluk var ama yine de mutluyum çünkü Kaan'ı yendim.
O ben yendim.
Yani takipçilerimizin, yeni oluşacak takipçilerimizin haklı olacağına inanıyorum. Birazdan düşeceksin.
Ben yendim, ben yendim bu ara. Benim kafam arasında göz var hocam demişti, aynısı.
Bilmiyorum.
Arkadan söyleyecek bana, Kaan dikkat et düşebilirsin diyecek.
İnşallah demez.
Bir dahakine o zaman çok dikkat edin şuraya biraz. Bir dahakine ben yarın sabah geleyim de yarın sabah Kaan ile mavi ürün iadesine gidiyoruz.
Sonra maviden de sponsorluk alıp
Bugün ne iade edeceğiz?
Kaan'ın pantolonu.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber.
Pantolonu iade ediyoruz. Geri iade.
Ne, bir kat daha mı yiyoruz mu?
Hayır gel şuradan. Orası kapalı.
Oradan mı inelim?
Orası kapalı.
Sen niye kapalı açık diye ayrım yapıyorsun? Kaybolacağız. Kaybolacağız.
Senin yön duygun yok mu arkadaşım?
Yok. O pembe kombin yapmadık ya. Pembe mod, pembe alt.
İçimde kaldı. Ben onu girip almak istiyorum.
Tamam mı? Ben şey yapıyorsun sen bir anda E- Ebo, Ebo gelecek, sana mikrofon verecek. Ne?
Bizi.
Bize. Yakışıklı güvenliğin uzaktan akrabası Prenses güvenlikle konuştuk da.
Hayır, dalga geçti o muhtemelen ya.
Public alan. Çektik. Paylaşacağız da. A V M'den telif yedik.
Şey, girişimiz engellendi.
Nereden gidiyoruz?
Şuradan.
Bu.
Bak hiç değmiyor bile.
Ne diyor tehlikeli herif ya.
Sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin. En tehlikelisi de sensin.
Adrenalin bağımlısı.
Bak.
Ya ayağın kaysa düşsen böyle.
Şöyle bile geçebiliyorum. Ağzını aç.
Sen aç ağzını.
Hayır.
Aa, ben yapıyorum, sen aç ağzını.
<laughs>
<laughs>
Pislik ya. Bir de çok keyif alıyorsun, daha kötü.
Şu an arkadaşlar V I P otobar geçtik, özel yer kimse bilmiyor.
Bugün hakkında değerlendirmelerini yap, seni dinliyorum. Kadın ürünleri hakkında ne düşünüyorsun?
Kadın ürünler hakkında hiçbir şey de anlamadım ya. Hepsini yanlış bildik.
Tamam.
Yapmamı istediğin bir şey var mı? Yapmak istediğin bir şey.
Var. Bundan sonra birlikte video çekeceğiz. Hatta bundan sonraki içeriğimiz
Hayır, içerik olarak ne yapmak istediğim bir şey var mı diyorum. <laughs> Belime koyuyor çünkü çok erotik bir adamsın.
ne kadar e, böyle yaptım. Böyle yaptım.
Erotik bir adamsın.
Tamam.
Üç izlendi. <laughs> Sen ben. <laughs>
Arkadaşlar bu ilk videomuzdu. Umarım bizi beğenmişsinizdir. Eğlenceli bir içerik olmasını istedik. Ee, beğendiyseniz beğenmeyi, şuradan bir yerden. Abone de olursanız bizi çok mutlu edersiniz.
Ne yapmış şuradan bir yerden.
Çok teşekkür ediyoruz. Şuradan bir yerden.
Şuradan bir yerden.
Gelelim.
Varsa bir eksiğimiz, kusurumuz varsa yorumlara yazın, söyleyin. Kapatmaya çalışırız ama kapatamayacağız gibi.
Niye kapatamıyoruz onu? <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Bay bay. Bok. <laughs> Ay.